Biliyorsunuz bu hafta sonu Fenerbahçe Genel Kurulu var. E, bu geçmeyen maddelerle ilgili bir oylama yapılacak. Geç, geçtiğimiz hafta sonu da Faruk Ilgaz tesislerindeydim ben. E, Yüksek Divan Kurulu'nda. Şimdi hiç, yani en son söyleyeceğim, belki en başta söylemek istiyorum. Bütün bu tartışmalar, e, bacak bacak üstüne attı, makas aldı, işte o onu söyledi, Aziz Yıldırım cevapları dinlemeden terk etti falan. E, bence şu ana kadar hiç denk gelmedim böyle bir yoruma ama kimse geniş perspektiften bakmıyor olaya. Ali Koç'un bu yaptığı davranışlar, Aziz Yıldırım'ın yaptığı davranışlar, bunlar e, kendi kişisel küçük hırslarından oluşuyor ve Fenerbahçe'ye çok zarar veriyor. Fenerbahçe'nin imajını yerle bir ediyor. Bakın bu maddelerin hiçbiri artık tartışılmıyor. Murat Salar'ın konuşması, neden bu maddelerin geçmesi gerektiği, kimse bunları konuşmuyor. Sadece iş o kadar magazinel bir boyuta döndü ki e, belki hatırlayanlar ya da bilenler olur. Bir zamanlar Hülya Avşar'la Gülben Ergen'in e, atışmaları vardı Televole'de. E, Türk popu, Türk müziği, Türk medyası hep sürekli bununla uğraşıyordu. Biraz mesele ona döndü artık. Ee, Ali Koç kendi yaşadığı sıkıntıların intikamını almak istiyor. Aziz Yıldırım kaybettiği seçimlerin intikamını almak istiyor. Ve ikisi de Fenerbahçe üzerinde bir tahakküm uyguluyorlar. Bunu itiraf etmiyorlar. Bunun böyle olduğunu söylemiyorlar belki ama işin gerçeği bu. Çok fazla zarar veriyor ve orada Yüksek Divan Kurulu'nda koca koca adamlar birbirleriyle kavga ediyorlar. Birbirlerine küfür ediyorlar. Ve artık Fenerbahçe'nin kimyası buna dönüşmüş durumda. Şimdi işin bir tarafından bakalım. Ben Fenerbahçe'de oynayan bir futbolcu olsam, Fenerbahçe'nin bir personeli olsam, malzemecisi olsam, yaşadığım, içinde bulunduğum kuruma ne kadar saygı duyabilirim böyle olaylar cereyan ederken? Fenerbahçe'nin imajını, Fenerbahçe'yi yönetenler, yönetmiş olanlar, yönetmeye aday olanlar yerle bir ediyorlar. Bu yüzden şu anki başkanımız Sadettin Saran'ın tavırlarını ben çok önemli buluyorum. Belki sporda başarılı, futbolda başarılı olamayacak. Ee, belki arzu edilen şampiyonluğu elde edemeyecek. E, fakat Fenerbahçe'nin imajı açısından çok önemli bir yapılanmaya başlattı. Bu hem futbolcularla kurduğu iletişim, e, gerek amatör şubeleri ziyaret edip oradakilerle kurduğu iletişim, personellerle yaşadığı iletişim, e, hatta medya mensuplarıyla yaşadığı iletişim, bunların hepsi aynı çizgide ilerletiyor. Sevgi çerçevesinde ve samimiyet çerçevesinde ilerletiyor. Ha, yanlışlar olmayacak mı? Olacak. Ee, yanlış ilişkiler, bize göre yanlış ilişkiler içerisine girip belki atıyorum yanlış basın mensuplarını desteklemeyecek mi, içeri almayacak mı? Alacak. Ama kimseyi yasaklamaması gerekiyor. Önemli olan bu. Mesafesini koruması gerekiyor ki başkan olmadan önce basın mensuplarıyla yaptığı bir buluşmada ben de oradaydım ve ona sorduğumuz, sorduğumuz iki soruda aşağı yukarı bu paralellikteydi. Hem basınla hem de Fenerbahçe'nin uzun süredir e, yaşadığı bu iletişim problemiyle ilgili tribünlerle de taraftar gruplarıyla da nasıl bir ilişki çizeceği ve yıkıntı haline gelmiş bu ilişkileri artık nasıl düzelteceği üzerineydi. Bunlara da cevap vermişti ve bu soruları önemli bulduğunu belirtmişti Sadettinsaran.
Kısacası Yüksek Divan Kurulu'nda e, yaşadığım şeyler sürpriz oldu mu bana? Olmadı. Birçok insan zaten Divan Kurulu'nda böyle problemler e, yaşanacağını tahmin ediyorlardı az çok. Zaten işin acı tarafı da bu. E, birçoğu, neredeyse hadi tamamı diyelim, e, saygıdeğer iş insanları olan bu kişiler oraya geldiklerinde ben e, konuşmacıları dinlerken birbirleriyle tartışanlar, e, birbirlerine laf atanlar, Aziz Yıldırım çıkıp konuşuyorken e, Ali Koç'u ve mevcut yönetimi bulunduğu yerden eleştiren gruplar o kadar çoktu ki. Yani gerilim adım adım geldi aslında ve Aziz Yıldırım'ın o gün oraya gelme sebebi zaten belliydi. Yine bu maddelere, yani Fenerbahçe'nin taşınmazlarıyla alakalı olan bu maddelere aslında veto oyu vereceğini e, ve e, bunun geçmesini istemediğini açıklayacaktı. Keza da böyle oldu. Çünkü Murat Salar konuşmasını yaparken bu maddelerin niçin geçmesi gerektiğini, geçmesinin elzem olduğunu söylerken Aziz Yıldırım notlarını çıkardı, üstüne çalışmaya başladı. Ee, hani hangi söylediğine ne cevap veririm diye bakıyordu kağıtlarındaki notlarda. Zaten oradaki herkes de Aziz Yıldırım'ın artık oradaki tavrının ne olacağını anladı ve çıktı. Çok sert bir konuşma yaptı bence. Çünkü zaten konuşmasının başında direkt önceki yönetimi siz şerefsizsiniz ithamıyla açtı. Sonrasında şimdi bir taraf diyor ki kendisine şerefsiz dendi. Ali Koç bacak bacak üstüne attı. Ne yapmasını bekliyordunuz? Diğer taraf diyor ki bu yaptığı karşısındaki kendinden daha yaşlı bir insana saygısızlıktır. Şimdi önce ben kendi yorumuma geçmeden önce e, oradaki bir kilit meseleyi daha söylemek istiyorum. Bacak bacak üstüne atması kadar Aziz Yıldırım'a hastalığınıza çok üzülüyorum demesi de tırnak içinde bir racondu aslında. Çünkü Ali Koç Aziz Yıldırım'a ne zaman kızsa hep hastalığından dem vuruyor. Ona dışarı vurduğu görüntü bu, en azından yukarıdan bakıyor. Fakat ne yazık ki içinde ister istemez bir Aziz Yıldırım sıkıntısı var. Bunu görüyoruz. Çünkü onunla çok uğraşıyor. Tüm Fenerbahçe başkanlık serüvenini Aziz Yıldırım üzerinden okumaya çalışıyor. Orada Aziz Yıldırım haklıydı. Beni artık bırak, beni unut diyerek. Fakat Aziz Yıldırım da öyle şeyler yapıyor ve öyle şeyler söylüyor ki o da kendi döneminin daha başarılı olduğunu anlatmak için hep Ali Koç ve Ali Koç dönemiyle kıyas yapıyor. Şimdi bu iki eski başkanımızın yaptığı da kendi dönemlerini küçülten şeyler, kendi vizyonlarını, kendi kariyerlerini, kendi geçmişlerini, hatta Fenerbahçe'de mümkün olabilecek kendi geleceklerini küçülten şeyler. İkisi de aslında Fenerbahçe'ye çok zarar veriyor, hem kendi imajlarına çok zarar veriyorlar. Keza böyle olmasaydı inanın bana bugün Sadettin Saran'ın Fenerbahçe başkanı olma şansı çok düşüktü. Çünkü Sadettinsaran medyatik bir figür değil. Geçmişte Fenerbahçe'de herhangi bir başkanlık ya da başkan olabilmek için yüksek başarılara sahip olmuş bir figür değil. Elbette bunlar kıstas değil ama Fenerbahçe camiasının şu anki durumu göz önüne alındığında Bunlar çok önemli figürler. Ee, seçimlerde bu tür başlıklar Fenerbahçe kongre üyelerinin oy kullanması için önemli maddeler oluyor. Demek istediğim bu. O yüzden aslında Aziz Yıldırım da girmedi seçime. Kazanacağını bilseydi ya da bir buçuk sene sonra tekrar bir seçim olmayacak olsaydı Aziz Yıldırım seçime girerdi. Aziz Yıldırım'ın da başkan adayı olmayışının ve Ali Koç'un bu seçimi kaybetmesinin en büyük sebebi ikisinin aslında birbirlerine yaptığı davranışlar. Yani kısaca ikisi kaybediyor, Fenerbahçe de kaybediyor. Çünkü Fenerbahçe'nin kurumsallığı, Fenerbahçe'nin kendi içinde yaşadığı sorunlar hepsi artık o kadar çok ortada ki, o kadar çok gündemde ki Fenerbahçe'nin güçlü bir yapısı, duvarları yok artık. Her şey dışarıda ve Fenerbahçeliler birbirlerini yerken olan taraftarlara ve bu kulübün geleceğine oluyor. Bu konuyu çok uzattım belki e, ama bunu mutlaka söylemek istiyordum. Ne Aziz Yıldırım'ın ne yaptığı bir taraftar olarak benim için önemli. Ne Ali Koç'un ne yaptığı benim için önemli. Birbirlerine karşı olan davranışlarını hiç önemsemiyorum. Ta ki kameralar önünde cereyan edene kadar. Kameralar önünde ikisi Fenerbahçe'nin saygın insanları, öyle kalmak zorundalar. Fakat ne yazık ki ikisi de bunun sorumluluğunu taşıyamıyorlar. İkisinin de çok büyük başarısızlıkları var. Geçmişte de Aziz Yıldırım'ın başarıları da var. Fakat Aziz Yıldırım ne yazık ki söylediği bazı şeyleri tırnak içinde desteksiz söylüyor. Bazı şeyleri abartıyor. Üste çıkmak için bunlar Ankara'da İnc- İncik'teki gerek arsa, gerek Fenerbahçe'nin onun döneminde elde ettiği bazı taşınmazlar. Ve kaldı ki zaten Yüksek Divan Kurulu toplantısında da kendisi çıktı, ateşi saldı ve sonra Sadettin Saran'ın, Ali Koç'un olası bir cevap hakkında da Ali Koç'un ve diğer yöneticilerin ona vereceği cevapları beklemeden Faruk Ilgaz tesislerini terk etti. Bu da en hafif tabiriyle biraz ayıptı bence. Çünkü mevzu Fenerbahçe ise eğer orada kalması gerekiyordu ama anlaşılan mevzu Fenerbahçe değil. Bence taraftarlar sadece şu anki takıma odaklanmalılar. Futbolcu ıslıklama, protesto, işte eski acılar, yeni beklentiler, bunların hepsi birazcık dondurulmalı ve maç maç ilerlemeli. Yoksa biz böyle büyük kavgaların içerisinde arasında ezilen çimenler oluyoruz ve asla artık başarı elde edemeyiz. Benim Yüksek Divan Kurulu izlenimlerim buydu. Daha söyleyecek çok şey var tabii. Yani saçma sapan konuşmalar kürsüde, bazı maksadını aşan cümleler, bazı yönetici, bazı Yüksek Divan Kurulu üyelerinin kavgalar, dövüşler, böyle saçma sapan şeylerdi. Gerçekten bir oyun parkında gibi hissettim bazen. Ne yazık ki bu benzetmeyi yapıyorum. Hafta sonu Ataşehir'de gerçekleşecek olan kurulla alakalı da ben açıkçası yine gergin bir ortam bekliyorum. Umarım Aziz Yıldırım gelmez. Fakat umuyorum ki evet çıkar. Çünkü hayır çıkması yeni yönetime, yeni beklentilere çok büyük haksızlık olacak. Geçmişte kalan geçmişte kaldı ve alınan, Fenerbahçe'ye geçirilen bütün taşınmazlar müstakbel yönetimlerin sorumluluğu için elde edildi zaten. Aziz Yıldırım belki bu noktayı kaçırıyor. Ben aldım, benim malım gibi bakıyor hala ama hayır. Başkan sen görevdeydin. Fenerbahçe için yaptığın şeyleri yaptın ve artık görevde değilsin. Artık sorumluluk yeni başkanlarda.
Bu riski göze almıyor idiysen Fenerbahçe'ye kendi malın gibi göreceğin o arsaları da almayacaktın. Hatalar yapılabilir, yanlış satışlar, yanlış kiralamalar gerçekleşebilir gelecekte ama Aziz Yıldırım sonsuza kadar yaşamayacak. Fenerbahçe'yi kendi gücüne, kendi yöneticilerine bırakmak, teslim etmek lazım. Bu hakarete varan davranışlar artık ortadan kalkmalı. Aziz Yıldırım biraz Fenerbahçe'nin yakasını bırakmalı. Ali Koç da Aziz Yıldırım'ın yakasını bırakmalı. Yoksa Fenerbahçe eriyip gidiyor.